Kapıları kollayarak seyyar satıcı gibi
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ama yanımda kim var?
İskender. İnşallah alanda çok
He? Yanımda kim var? Ne?
Hepimiz
Hı?
Hello.
Hello mu? <laughs> Yes! Yes! Şerif!
Murder.
Sen murdersan.
Sultan yanında
Wait, what?
Hayır, hayır.
Ha, okey. Elə bildim murdersan. Neyse, oynadıktan sonra oynuyoruz. Murder'i e, görsen de hemen Murder'i arıyoruz. Aradıktan sonra. Ha? Sen misin? Bakon var yukarıda. Ateşli beyaz kız var. Hı, hı, siyah saçlı kız var. Ayşe de vardı. Ayşe nerede? Ayşe. Ayşe. Aa, oyundan çıkmış. Yok, çıkmamış, yes. En üstte o var. Ay, burada A F K durmayayım ya. Canım şerif olmuşum. Sen misin burada? Şiflok açmayı unuttum. Ha, şiflok. Ha. Ha! Lan atsana. Ya vur. Lütfen git, lütfen git. Git. Zelt, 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 alsana. Ee, şey, silahı aldılar mı? Almışlar. Ay, öldü, öldü sanırım Şerif. Yok, Şerif ölmemiş. Zelt, zelt, üstten wolf jump, wolf jump ne ya? Wall jump yap. Wall jump mı? Ne jump bilmiyorum. Yes, aferin kız. Ah, ah, Ayşe burada.
Yeah boy.
Heh. Yes. Canım arkadaşım YouTube'u bıraktı. <laughs> Neden YouTube'u bıraktı? Aman neyse. Bırakıyorsan bırak, umurumda mı değil. Ya da umurumda. Deri dit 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 dit. Alsana, alsana, vermem, kendimi yerim. <laughs> Al ye. Oy. Ne oldu?
Zeynep.
Ha!
Təzə bıçaq alıram.
Tasa ha? Dördüncü də sən ha? Baxım, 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 baxım.
Aldım.
Yes, ama e, sanki pis bıçaqdır elə bil. Beşincidə açar var.
I wanna go beş. E, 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 sen kimsin? Sen... Aa, bunlar benim arkadaşlarım. Oh yeah. Murder Mystery'nin en sevdiğim en sevdiğim Murder Mystery'de en sevdiğim şey Shift Lock. Bu arada bu bir oyun, gerçek değil yani, sakın gerçek hayatta böyle bir şeyler yapmayın. Oyun arkadaşlar, oyun. Bildiğiniz oyun. Neyse, devam ediyoruz. Uh, home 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 ha, ha, home ne be? House iki, House iki. House iki the best. Şerif de Murder'de, House ikide the best.
Aa, Şerif de burada.
Hı hı. Şerif. House iki ile bir tane map var. Burada az önce burada çıkmıştı ya. O da çok güzel. Yes! En güzel map'te en güzel şey. En güzel şey. Şerif. Sen misin? Sen misin? Ya üstüme niye geliyorsunuz? Ben ne yaptım? Benim ne suçum var? Kovsanıza. Sen kimsin? Ben şerifim. Bak vallahi gebertirim. <gasps> Sen misin? Git lan buradan. Ya çekilin mi? Çekil lan. Koş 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 hadi. Hayır, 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 hayır. İşte gidiyorum bir şey demeden. Komş Komşular çöktü. <laughs>
Ederim ha. Bendeniz ömrünü bilime adamış bir zat.
Scan. Scan.
Bizzat Ali Kuşçu Hocam ile birlikte yapılan felekiyata ve bırak.
Are you okay?
Katil misin?
You. Dım dım dım. Ya kardeşim yazık, innocent'im, suç atıyorsun kardeşim ya. Ama keşke katil olsaydım ya. Bu map çok güzel map. Tam throw kill'lik. Yani e, atarak. Kimsiniz? Ben burada saklanma yeri biliyordum. Ha, oraya gideyim. Lan gelmeyin.
Bırak.
Aa, yanlışlıkla. <laughs> Gel lan buraya sen. Sen beni öldürmüştün. Yanlışlıkla senin yüzünden kakamı öldürdüm. Aa, I know you are here. No, you are not in here. Neyse. Gittikten sonra gidiyoruz. Şaka mı? Değil. Aa! Git lan! Ay mobilde de oynuyor. Görünmez olunca yerimi görüyor zaten. Of. Are you in here? Hayır, buraya girmeyeceğim. Orası tuzak. Orada beni çok rahatça. Hadi kardeşim. Bir git, bir git ya. Bir zahmet gitsene oyunda. Hadi, hadi kardeşim. Ay gitmiş. Neredesin ya? No, no way. Yes, Luna's Power. Oh be, oh be, yes. İntikam. Yeah. Bakayım chatte ne var? G G V W. Ay. Özür dilerim. Yanlışlıkla seni. Kime? Hemen shift lock'umuzu açıyoruz. Incorrect. Good. Ya da good değil. Neresi good kardeşim? Kafayı mı yedin? Gidiyoruz. Umarım komik olaylar olur da videom çok izlenir ya. Bir şey olmaz. Benim arkadaşlar çok kırılgan. Özür dilemezsem hemen küsüyor. Yani okuldaki arkadaşlarım öyle. Onun için okuldaki arkadaşlarımla arkadaşlarımı bitireceğim. Bak burada çok güzel Zed var. Zed nerede? Zedciğim. O birisi benim saçımı çalmış.
Şerif, şerif ama öldü. Pistoletim orada.
Kız kardeşimi buldum. <laughs>
Pistolet.
She is my sister. Joke joke. She's not my sister. <laughs> Ben niye bu videoda üç tane dilde konuşuyorum Allah Allah.
Pistolet. Pistolet.
Ne pistoleti?
Götür.
Ha.
Götür.
Okey. Ay götürebilmedim. I see şey murder. No way, no way, bro, bro, don't come. She is camping. No way, no way, don't come.
Pistolet birinci mertəbədədir.
Birinci. No way, no way, please don't come. Come, please, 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 please. Uh, murder nerede? Murder, murder. Murder. Murder nerede? Ya söylesene. Aa! <laughs> Sorry. Sorry.
Yok, orada değil. Pistolet orada değil.
Nerede peki? Kız nerede? Söylesene. İşte söylesene. Lütfen söylesene. Lütfen söyle. Söyle. Sadece söyle. Söylemek zor mu? Zor tabii. Arkamda murder var. Yardım edin anneciğim. <laughs>
İlaveten güneş ile ayın inkişafı, felekiyat
Evet, murder. E, murder is ne be? Incorrect'ız. O kadar murder olmak istiyorum ki murderiz. Incorrect'tan murder.
Karşılaşmaya yarım saat ara veriyoruz.
Zelt, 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 zelt.
Bu aradan sonra her iki takım kendi içinde seçtiği yarışmacıyla
Hə, hə.
Heç çimməyə getməmişik. Gəl çimməyə gedək.
en yüksek puanı alan yarışmayı kazanmış olacak.
Gəl.
Yarım saat sonra buradayız.
Emişlə getmişik, amma səndən getməmişik. Ona görə də gəl gedək. Gedirik. Bizim Max Dəniz. İndi map da açılacaq, heç gedə bilməyəcək. Fış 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 fış. Bu ne? Hı? Ne? Ne diyorsun? Ha?
Asla ben bir şey çalmadım.
Kardeş, are you okay?
Mən əslində səninlə dənizə getmişəm.
Haçan. Ha.
Biz biz onda çox balaca idik.
Hmm, e, kardeşim de demişti ki balaca kardeşim. E, e, eğer siz boğulsanız ben sizi kurtararam. Korkmayın.
Mənim yadımdadır. Mənim yadımdadır necə sən mənim gözümə orada e, şey qum atmışdın. Yadındadır.
Yes, of course. Ay bismillah, kimdir burada? İçeride sen içeride. Mehdi. Memo. Memo oyundadır.
Kim?
Memo. Sen Memo dedin.
Nə
Memo, Mehdi. Çocuk adam. Cacık adam. Ay bismillah, sen kimsən? Gülay, Gülay kimdir? Şila. Yaşıllı oğlandı.
Nə bilim.
Ay sən ölmüsən.
Yox, mən gizlənmişəm.
Hə, ben Murder'in kim olduğunu bilmirsən. Sen kimsən?
Yox.
Sen kimsən? Bro, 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 bro. Uh, who are you? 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 You are who? I am so scared. Yok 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 yok. Gəlmə. Nə olar? Burada qalmışam onsuz da. Arxadan falan gələ. Zəl getdi. Harası bu yoxsa? Zaten burada mənim şey olduğunu bilir. Burada gözləyir. Gəlirsən burada. Biz gedirik. Ay mən gedim Murderi öldürüm. Ya da Murder məni öldürsün. Hə. Ha, ikimizdən biri ya gedəcəyik, ya da ikimiz də qalacağıq. Ya birimiz gedəcəyik, ya birimiz qalacaq.
İçimizdeki sensin. Bunu hepimiz biliyoruz. Biliyorsun babaanne. Tayfun, lütfen topla.
Hə, okey. Güzel getdi.
Önüne gelen her şeyi silip süpürür.